Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir arkadaşımın adını söyleyemiyorum maalesef. <laughs> Ee, onu söylüyorum maalesef. Neyse espriye boş ver. Bugün sizlerle beraber Purple, Par, Purple'dan kaç. Adını söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Neyse lafı uzatmayayım, geçeyim. Ben Dynamike'ım. Evet, izledikçe göreceksiniz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yükü çalarsam ölüyorum. Evet, uzak dur benden. Yükü çalmayın. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey ortaya geçecek. Ee, evet, arkadaşım ortaya geçecek ve ben saklanmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bunu şu an bulmaya çalışıyor arkadaşımız. Evet, nerede olduğunu söyleyemiyorum. Siz görüyorsunuzdur. Benim ekranımda.
Oğlum ben nereye gidiyorum ya?
Arkadaşlar arkadaşımız hile yapıyor bazenleri. Kusura bakmayın, kusuruna bakmayın. Yorumlara bana söyleyin. Ne yapıyor? Ne kullandı o? Arkadaşımız hep aynı yere tutuyor. Zarara giriyor. Sıyırttı. Köşelere bak. Evet arkadaş, yakınıma geldi, bu hile. Hile. Ama iyi dayandık. Şimdi ben e, uzak katarlardan bir şey olacağım. Ne olayım? Tabii ki de. Gus olayım mı? Gus.
Get 'em, Spooky!
Ha. Tamam. Bunu seçiyorum. Hadi bakalım. Hiper şarjı niye işe yarıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ha.
Bu senin hiperin mi?
Oluyor.
Buraya.
Ha.
Evet. Arkadaşımız ne seçmiş? Evet. Şimdi o şey yapıyor. Ben ben alacağım. Ben de yardım edeyim bari. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Yüzümü
<laughs> Ne?
Yüzümü
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlara ve abone olmayı şey yapmayın. Abone olmazsanız olmayın. Bana ne? Sakın lan abone olun.